Başladı.
Kıymetli takipçilerimiz, evet.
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 Şimdi saten alçı sıva öncesi duvar hazırlığımızı yapacağız. Ee, takipçilerimize saygılar.
Evet.
Evet. Evet Muhammed Usta.
Daha önce boyalı olan zeminimizi bu şekilde çenterek yapacağımız alçı sıvanın daha mukavemetli olmasını ve daha sağlıklı olmasını sağlamış olacağız.
Evet.
Biz keser kullanarak bu işi yapıyoruz. Başka malzemelerle, daha değişik kesici aletlerle yapmak da mümkündür. Çok daha eski yapılmış boya kalıntıları varsa onlar da bir spatula yardımıyla kazıyarak temizlemek yapacağımız alçının daha sağlıklı olmasını sağlayacaktır.
Evet.
Bitti değil mi abi?
Evet.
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 Bitti.
Ustama
Tamam.
Devam.
kolaylıklar diliyoruz.
Evet.